İş gören şeytanlar arasından dalgıçlık eden ve başka iş yapanları da emrine vermiştik. Yani onun buyruğuna girmiş olanları hizmetine biz verdik. Onları disipline eden biziz. Aynen Eyüp de Rabbine, dert başıma geldi, sen merhametlilerin en merhametlisisin der. Eyüp'ün duasına da icabet ettik. Kendisinden de malum sıkıntıyı giderdik. Nitekim ona katımızdan bir rahmet, ibadet edenlere ibret olsun diye verildi. Bununla birlikte ona ailesini ve dostlarını bir misli kadarını da ona bağışladık. İsmail, İdris ve Zülkif'i de hatırla. Hepsi de türlü türlü sıkıntıya sabredenlerdendi. Yani hepsini rahmetimizle kuşattık. Gerçekten onlar erdemli, salih kimselerdi. Asla sıkıntıya düşürmeyeceğimizi sanıp kızmış vaziyette giden balık sahibini de anıver. En karanlık yer olan balık içinde senden başka ilah yoktur, sen yücesin diye nida eder. Nasıl da ben zulmedenlerden oldum, kendime haksızlık edenlerdenim diye dua etti. Bunun üzerine biz de duasını kabul edip kurtardık. İşte böyle inanları kurtarırız. İşte Zekeriya Rabbine duasında beni yalnız bırakma sen mirasçıların en hayırlısısın. Yahya'yı ona armağan ettik. Onun duasına icabet ederek eşinin de kısırlığını giderdik. Aşikarane hayırda yarışırlardı gerçekten. Umarak, korkarak dua eder, derin saygı gösterirdi.